Yeni günden herkese günaydın. Herkese selamun aleyküm. Can dostlarım, ben sabah mesaindesiyim. Şöyle salatalıklarımı topladım. 5-6 da melemen yapacağım. Biber aldım. 3-4 de kayısı dökülmüş. Onu aldım. 2 de kumese tavuklara girdim. Dün bakmadıydık. Yumurta kuzlamışlar. Herhalde dünkü yumurtalar. Onları aldım. Şöyle bir kuva yaprak topladım bacıcanlar. Ondan sonra şöyle hayatı biraz toparladım. Kayısı vardı. Bir kuva kayısı yardım yukarıdan. Yukarıyı da çıkayım göstereyim. Şöyle vişneler iyice kızardı. Bugün sahibiyle buluşacak. Bunu ben birisine dedim gel topla diye. Gelip toplayacak bugün Allah nasip ederse. Size patatesin fiskelerini göstereceğim. Bizim hayata da atıyor. Sulama. Şöyle elmalarımı göstereyim. İki kere ilaçlamamıza rağmen elmalarımızda dehşet bir derecede kurt var bacıcanlar. Şöyle göstereyim. Kalkıp kımıldamıyor ama kurt çok. Size sulama göstereyim. Biraz ıslanacak ama şöyle bana geliyor. Uy. <laughs> Telefona da geldi. En iyisi geriye çekileyim. Şöyle bacıcanlar, çok güzel bir görüntü var. Patatesin fiskeleri benim bahçeye de geliyor. Aşağı taraftan iyice sulanıyor bahçe. Şu taraf gece sulandı. Yol çamur zaten gördüğünüz gibi. Bura gece sulandı. Ben bugün saat 10'a kadar gece mesaisi yaptım. Kayısı açtım bugün. Uy, gidiyorum. <laughs> Fiskeleri biraz yatırdılar. Çünkü ayakta olduğu zaman bizim hayata tamamen geliyordu. Ta eve karşıya vuruyordu. O yüzden fiskeleri yarım yatırdılar benden tarafa gelen. Gördünüz mü bacıcanlar? Burası da kışlık. Ta kayalara kadar burası kışlık patates. Burası da ilk suyunu aldı. Sabahın ilk ışıklarından sizlere Güllerimizin kimisi soldu, kimisi açıyor, kimisi domburcak. Bugün Hatice arkadaşıma gideceğiz. Gözünden ameliyat oldu. Ruziye bacım, Fulya, Ayşe gelin, ben oraya gideceğiz. Bir maşallah alırız teyzeleri şöyle. Üzümlerimizi de gösterelim. Bulanık çıkıyor niyeyse. Heh. Netleşsin. Asmamız bu sene zor kendine geldi can dostlarım. Tuzunan, gübreyle, zorunan şey ettim, ilerlettim. Yoksa bir hal olduydu asmaya. Ne olduğunu anlayamadım. Ama çok şükür kapatmaya başladı. Bir kuva yaprak topladım. Ama üst tarafı çok güzel yaprak var. Bugün Ayşe'yi getireceğim. Ayşe merdiveninden yukarılara çıksın. Bunlar da kızçelerim. Abo. Karnınızı doyurdunuz, yattınız. Bunlara da suyla yem verdim. İki de yumurtlamışlar. Onları aldım. Şu da bağımızın arka taraftaki bağ. Abu, bu bağ işi de merdivenlerden de çıkmak bir mesele. Bir de size kuş bakışı yaptırayım. Can dostlarım. Heh, burası da ikinci katım. Ha can dostlarım, size ne diyeceğim? Biz 17.000 olduk ya. Hiçbir haberiniz yok, 17.000 olduk. Hatta 17.100 olduk. Buradan da yeni gelen takipçilerime hoş geldiniz diyeyim. Sevil'in Dünyası 17.100 oldu. Herkesten Allah razı olsun. Herkese teşekkür ederim. Bacı canlar. Gördünüz mü? Bu gece mesaim. <laughs> Şöyle Ayhan kardeşimiz de balıktan geliyor. Namazı kılıyor, balığa gidiyor. Onun da öyle bir zevki var işte. Yapacak bir şey yok. Bu da geceki mesaim. Şu bezinin buraları siliyorum, temizliyorum. Hoş geldin. Sabahlar ayağım dedin, sabah kalktın şeye mi gittin balığa?
Niye? Heh, şöyle. Can dostlarım, bunun birazını reçel yapacağım. Bir şu dalım kaldı. Bir de şu taraftaki dalım kaldı. Dışarıdan tarafa gelen dalı toplattım. Kayısıyı. Ekmek mi aldın? Sıcak pide getirmiş Ayhan kardeşiniz de. Niye aramadın ya Ayhan? Daha işi gerçi yeni bitirdim ben. Yine şey diyordum. Şu da tepeden size kuş bakışı. Bu da Sevil bacınızın bahçesi. Yani yalancı cenneti. Gerçek cenneti de Allah nasip edecek mi bakalım. Bu da Sevil bacınızın yalancı cenneti. Can dostlarım, şöyle fiskelerimizi görüyor musunuz? Ben güneşten göremedim. Nasıl çekeyim? Güneş vurdu. Karşılar şu yeşeren yerler hep patates. Bacıcanlar hep. İri kaysımız bitti artık. Çok nadir kaldı. 5-6 kaldı. Şöyle tepeden göstereyim onu da. Şöyle sayılı bir şekil kaldı. Bitti. Ama herkes de inşallah tatmaya çalıştı. Herkese de tattırmaya çalıştım. Havuzu da doldurmuş Ayhan kardeşiniz dün akşamüstü. Yeni gelen takipçilerim, burası da benim gelinimle oğluşumun evi. Şöyle göstereyim. Can dostlarım. Eski takipçilerim biliyor. Burası benim ikinci katım. Ses aldı. Boş ya. Ben ev boşaldıktan geldi. Şöyle göstereyim. Bu güneş gelen yerlere perde taktım. Tabanı suya dayanıklı parke. Çünkü mutfakla iç içinde olduğu için biz suya dayanıklı parke yaptırdıydık burayı. Burası boş. Güneşlik çektim. Bacı canlarım. Şöyle göstereyim. Burası gelinimle oğlumun evi. Bir yıl oturdular. Ondan sonra tayinleri çıktı. Gittiler. Burası tamamen sobalı olmasına rağmen çok güzel ısındıydı. Soba yaktı bir sene gelinim. Şöyle mutfak dolabı.
Şöyle fayansları şöyleydi. Şunda durmuş, bu geldiğinde getirdi. Oraya uymamış, oraya kendi ait varmış. Bunlar da söktü götürdüydü. Geri getirdi. Burası yeriydi, geri taktıracak. Böyle bacıcanlar. Burasının öyle olduğuna bakmayın. Çok büyük bir oturma odası. Çok büyük bir mutfak. Buradayım. Buralara hep perde taktım ben. Şey olmasın diye. Parkeye güneş vurmasın diye. Çünkü burası ikindin güneş alıyor. Ve çok sıcak oluyor. Buraların fayansları çok güzel. Şöyle göstereyim. Kendimi de göstereyim size. <laughs> Burada da şöyle dolabı var. Bacıcanlar. Burada da var dolabı. Şöyle elektrikli şofbeni vardı. Burası da çok büyük bir salon. Şöyle göstereyim. Güneş olmayan yere perde takmadım. Güneş olan yerlere perde taktım. Burası da çok büyük bir salon. Burası Sevil bacınızın ikinci katı. Yeni gelen takipçilerim. Burası oğluşumunla gelincağızımın evi. Size böyle bir dış çekim yapayım dedim. Bugün böyle bir dış çekim izlen. Bugün şişini uydu şey demedim. Işığını ayarlayamadım.
Aslında 17.000 pastası kesecektik ama hiç haberimiz olmadan 17.000 olduk. 17.100 olduk. 17.107 olduk hatta ya. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Sevil'in dünyasını tercih ettiğiniz için, geldiğiniz için, destek verdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Çok çok teşekkürler. Bacıcanlar. Bu su, aşağı taraftaki su bizim bahçenin yarısını suluyor. Can dostlarım, patatesimizi, yeşil kuru fasulyeyi, patatesi, kavunu, karpuzu bayağı biberlere doğru da yaklaşıyor. Şöyle Meline. Bu fiskeler bahçemin aşağı tarafını suluyor. Ayhan dünden almamışsın demek.
Değil mi?
He. Ama neredeymiş biliyor musun? Kapının arkasında.
Geçti.
He.
Attın mı?
Şey vardı ya bayat ekmekler. Onu ıslattım. Bitirsinler diye. Balık tuttun mu? Sıcak pideyle salatalık yiyor. <laughs> Dur seni tepeden bir çekeyim de gör.
Ben salatalık.
He?
Ben salatalık.
Gel bak göster hele.
Hı?
Göster hele. Sıcak pide almış gelmiş.
Yok şimdi.
Ben de melemen yapacaktım dediydin ya, melemen yap diye.
Onlar işte.
Melemen mi? Tamam, orada sucuğu alalım. Karşıdaki alan yurt. Can dostlarım şöyle. Şu tam karşı alan yurt. Şöyle göstereyim. Efendim. Haberim var. Sabah hastaneye gittin zannettim. Sonra bir baktım ekmek yapmışsın tezgahta, dedim ha bu balığa gitmiş. Balığı da istemiyorum artık bacıcanlar. <laughs> Artık balık yıkamaktan nefret ettim. O gün de gece getirmiş 10 kadar yıkadım. Onu da unutmuşsun, leğenine koydum dipfrize. Daha o çıkacak, geri kutuya konacak. Yeter diyorum. 4-5 kutu oldu. Herkese de dağıttık. Daha da dağıtmaya devam ediyorum. Yıkamaya üşendiğim için getirdiğini dağıtıyorum. Şöyle yapraklarımızı biraz topladım ama elim patladı. Yaprağımız çok. Yeni şiit ama toplayan yok. Ama bu sene hiç şiitmeyeceğim kendime. 3 bidon mu ne bastım. Yeter.
Buradan mı topladın?
Ha?
Buradan mı topladın?
Bu tabandan topladım şeylerini hep. Havuza gireyim. Ayaklarım hep çamur. Şöyle.
Topladın çeşmede yıka.
Olsun. <laughs>
İyi bir çay demle.
Sen eve mi çıkıyorsun?
Çıkacağım beraber çıkalım.
Tamam çıkıyorsan çay koy diyeceğim.
Beraber çıkalım.
Can dostlarım, bu da domatesim. Şöyle. Bahçeme herkes kuyun mu var diyorlar. Bacıcanlar benim kuyum yok, çeşme suyu.
Maşallah salatalık yok diyordum. 2 kilo salatalık var.
Of, abi sandalye getirseydin. Can dostlarım, şöyle iri kaysimiz artık bitmek üzere. Adı benim şeyimle şeftali kaysimiz. Fulya iş götürmedi. 5-6 şey içsin Fulya'ya. Fulya götürsün gitsin. Artık da bu iri kayısı kalmadı. Tükendi. Çok nadir var. Dün biraz şey Armin'le yemişler. Armin bir yiyor, bir yiyor. Nasıl? <laughs> Daha da elinden aldın mı nasıl cıllıyor bir bana giri diye. Şöyle. Biraz olsun bunları da Fulya götürsün. Artık öbür kayısılara geçeceğiz.
Yaprağı da
Tülbentim neyim düştü de motorun üstüne attım. Ne?
Yaprağı da götürüyor mu?
Yaprağı kaynar suya koyacağım. Biz gelene kadar dursun. Ayhan sana bir şey diyeyim mi? Şu düşmüş iki tane kızarmış.
Bunun gayesi
Kayısısı nasıl tatlı nasıl?
şekerpare.
Şöyle can dostlarım. Bunlar daha olmadı ham. Şöyle. Daha yeşil.
Bu ay sen al içeri.
Tamam. Şunlar yeşil fasulye. Çiçek açtı hep. Şu da büyük elmam ama kurtlu. Hepsinde yok ama bu elmam çok büyük can dostlarım. Bu elma değişik bir elma. Kıpkırmızı oluyor ama çok iri. Dalı da küçük zaten yeni şey etti, büyüdü.
Bir bu kayısılar kaldı. Şöyle. Şu kayısıyı bir bunu şideceğim, yararlanacak bundan. Şu kayısı 2-3 gün daha olsun. Bunu başka birisine verdim ben. İsmini vermeyeyim. Şöyle göstereyim can dostlarım. Gelsinler toplasınlar. Şöyle. Ama daha tam olmadı. Bu dalı bütünce çırpıp götürecekler. Ama nasıl tatlı, nasıl tatlı. Allah'ım veriyor, kurban olduğum Allah'ım verdi mi verir. Can dostlarım, şöyle bahçemde domates vardı şu köşede, onu şu tarafa yatırdım, bu yandan çektim bakın. <laughs> Fiskeler ta buraya kadar geliyor. Şöyle göstereyim fiskelerin attığı yerleri. Bahçenin, suyun, her şeyin güzelliğini benimle sabah sabah siz de yaşayın istedim. Bu videoyu hemen atacağım. Bacıcanlar bu videoyu izlen akşama kadar. Akşama inşallah başka bir video. Gittiğim misafirlikten çekersem oradan bir video paylaşırız. Çekemezsem de öyle. Bunun sahibi de akşama geliyor, toplayıp gidecek. Olan olmayan da olmayan olandan yararlanması gerekiyor. Karnımıza koyacak değilik. Kaniyetsiz de değilik. Yiyeceğimiz kadarını yapalım. Fazlasını Allah bunu bize verdiyse korkup vermedi. Can dostlarım. O yüzden olmayanları da göz edelim diye verdi. Sadece ben bu dalı reçel yapıp kurutacağım. Öbür dalları başkalarına, o ucdaki dalı başkasına verdim. Vişneyi de başkasına verdim. Vişne bugün toplanacak. Kayısı da yarından sonra biraz daha olsun. Onları da vereceğim. Öyle bacıcanlar. Şurada biraz yapraklar var. Biraz irileşsin diye biraz gübreyle su attım. Tuz attım. Suladım. Bayağı bir geliştiler. Onları da sonra toplayayım. Herkese hayırlı günler. Sabah temiz bir havayla çalıştım ben biraz. İş yaptım. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Bahçemle sizinle de gezdirmek istedim. Dış çekim bu videom. İzlersiniz inşallah. Hadi can dostlarım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Sevil bacınızın dünyası bura. Başka bir dünyası yok. Şu demir kapıyı kalktım mı dünyam bura.
Bacı canlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı günler. Esen kalın.